Herkese merhaba. Bebek ürünleri ve marka danışmanı Gizem Kösoğlu ben. Bu videoda size otomobil içi bebek güvenlik aynasından bahsedeceğim. Neden tercih etmeliyiz? Hangi zamanlarda kullanmalıyız? Biraz bunları anlatacağım. Özellikle arkaya yönelimli süreçlerde, yani yeni doğan döneminde bebeğin güvenliği için kullanmanızı kesinlikle öneriyoruz. Çünkü bebeğin herhangi bir şeye ihtiyacı olup olmadığını, önemli bir durum söz konusu olup olmadığını yine aynalar sayesinde gözlemleyip önleminizi alabilirsiniz. Diğer taraftan uzmanlarımız yine çocukluk döneminde de bebekliğin ileriki süreçlerinde de aynaların kullanılmasını öneriyor. Özellikle biliyorum sizlerden mesajlar geliyor. Oto güvenlik koltuğunda durmuyor Gizem, biz ne yapacağız? Sürekli ağlıyor, seyahat edemiyoruz. Tatile çıkacağız, biz ne yapacağız gibi sorular geliyor. İşte bu noktada hem uzmanlar hem ben ısrarla size bebek güvenlik aynasından yardım almanızı öneriyoruz. Çünkü bebeğin kendi kendine eğlenmesi, elinde bir oyuncakla kendini eğlendirmesi ve o oyuncağı oynatması yine bebeğin gelişimi için önemli bir nokta. Tablet ya da telefon kullanmanızı kesinlikle önermiyoruz. Peki nasıl bir ayna tercih edeceğiz? Şimdi ondan bahsedeceğim. Ben ısrarla eğitimlerimde de sosyal platformlarda da Oncobaby'nin aynasından bahsediyorum. Neden? Çünkü dünyaca ünlü ve ödüllü bir marka. Diğer taraftan Amazon'da, Amerika'da oldukça fazla tercih ediliyor. Evet, sebeplerinden bahsedeceğim. Geniş bir ayna bölümüne sahip. Böyle gösterebilirim. Diğer taraftan net bir görüntü sağlıyor. Yani diğer aynalar gibi değil ve kırılma yapmıyor. Dolayısıyla bu bizim için de önemli. İstediğiniz gibi de ayarını yapabilirsiniz. İster arka tarafa, isterseniz ön tarafa koyabilirsiniz. Oncobaby ayna ile ilgili sormak istediklerinizi bana ya da Mordesen'e sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.